Gel. Hoş geldin Farya.
Umarım rahatsız etmemişimdir. Bu zarif hediyenizden ötürü çok teşekkür ederim.
Beğendiğine sevindim.
Bugün olup bitenler için özür dilemeye geldim.
Ne özrü? Anlamadım, niçin?
Saraydaki varlığımın herkesi huzursuz ettiğinin farkındayım. Ve bu beni çok üzüyor. Bütün bunlara sebep olmak hiç istemezdim. Belki de en iyisi gitmem.
Burada mahcup olması gereken kişi sen değilsin. Bu mevzuda bir kabahatin yok. Üstelik neredeyse canından oluyordun.
Canım size emanet. Ve beni koruyacağınızdan hiç şüphem yok. Ama
Hiçbir yere gidemezsin Farya. Burada, yakınımda kalacaksın. Ki güvende olduğunu bileyim.
ne kadar yakında olacağım.
İzin verdiğim kadar.
Neyse ki izin istemek gibi bir huyum yok. Gidelim.
Haberim olmadan buraya gelmesin bir daha.
Gel. Hoş geldiniz.
Senin için endişelendim aslanım. Hainler layığını bulmuştur inşallah.
Sayenizde valide. Fakat merak ettiğim bir husus var. Ester'in konağına gelen asi sipahi, Kumru. Sizi neyle tehdit ettiğini söylemediniz.
Her zamanki tehditler.
Olduğu gibi söyleyin.
Seni tahttan indirecekmiş gafiller. Sonra merhum abin Osman gibi. Allah'ım esirgesin.
Buna kimsenin kudreti yetmez oğlum. Sana söz veriyorum. Ben yaşadığım müddetçe taht senindir.
Taht zaten benim validem. Siz olsanız da olmasanız da benim.